Merhaba sevgili halkımız, Halkın Gücü TV'de karşınızdayız. Bugün sizlere Burjuva basında dev operasyon başlığıyla haber olan 15 Ekim'de başlayan ve 82 kişinin gözaltına alındığı ev baskınları ve gözaltı teröründen bahsetmek istiyoruz. Burjuva medyanın onlarca gazetesi, ana haber bülteni, haber kuruluşu bu konuyla ilgili söyleyecekleri tüm şeyleri söylediler. Biz de sizlere yalanları değil, gerçekleri anlatmak istiyoruz. Emperyalizm baskı ve zor kullanarak açıktan işgal ettiği topraklardan sonuç alamadı. Çünkü o topraklarda vatanlarını ölümüne savunan halkların direnişleriyle karşılaştılar. Emperyalistler yeni bir yöntem geliştirdiler. Toprakları açıktan değil, gizliden işgal. Biz bu yönteme yeni sömürgecilik diyoruz. Yani o ülkenin bağımsız olduğuna dair bir tablo çizerek o ülkeyi gizliden işgal ettiler. Emperyalistler sömürülerini bu şekilde gizli işgalle gizlemek zorundalar. Çünkü meşru değiller. Hiçbir toprağa girip o toprağın halkına ben senin yeraltı yerüstü kaynaklarını sömüreceğim, sen benim kölem olacaksın diyemez. İşgalin devam ettirebilmesi için sürekli yalana, sürekli baskı ve zora mecbur. Bu yüzden yeni sömürgecilik demek sürekli faşizm demektir. Ülkemizde biz sürekli faşizmi özellikle son yıllarda KHK'larla, OHAL'le, sokağa çıkma yasağıyla, eylem yapma yasağıyla, Yüksel Caddesi'nde bir heykelin eylem yapılmasın diye polis bariyerleriyle çevrilmesiyle, devrimci avukatlarının cübbelerinin elinden alınmak istenmesiyle, milyonlara konser veren Grup Yorum üyelerinin terör listelerine alınıp vur emriyle aranmasıyla gördük ve şu anda görmeye devam ediyoruz. 15 Ekim'de başlayan operasyon da bunlardan biri. İnsanlar evleri basılarak, sokak ortasından kaçırılarak gözaltına alındılar. Şu anda 81 kişi gözaltında ve bu gözaltı terörü halen devam etmekte. Avukatlarından edindiğimiz bilgiye göre gözaltına alınanlar ilk 24 saat boyunca avukatlarıyla görüştürülmediler. Bunun sebebi de belli. Bunun sebebi o insanlara işbirlikçi teklif ediliyor olması. Polis tarafından Vatan Siyasi Şube'de polisle mülakat adı altında işbirlikçi teklifi yapılıyor. Aslında bu yapılan işbirlikçi teklifiyle de şunu görüyoruz. Ellerinde boş bir dosya var ki hala delil ve kanıt oluşturmaya çalışıyorlar. Medyada terörize edilmeye çalışılan o insanlar, gözaltına alınan insanlar kimler biz söyleyelim. Hasta tutsaklara özgürlük isteyen, hasta tutsak Ali Osman Köse'nin sağlık hakkını savunan TAYAD'lı aileler şu anda gözaltındalar. Milyonlara konser veren devrimci müziğin ülkemizdeki temsilcisi ve belki dünyadaki tek temsilcisi Grup Yorum üyeleri gözaltındalar. Bu ülkenin devrimcileri, anti-emperyalistleri, sosyalist bir ülke kurma mücadelesi yolunda yürüyenler şu anda gözaltında. Bu operasyon ilk değil, son da olmayacak. Emperyalizm var olduğu sürece, yeni sömürgecilik ilişkileri devam ettiği sürece, vatanımız emperyalizmin yeni sömürgesi olduğu sürece biz baskı, zulüm görmeye, gözaltı terörü yaşamaya, operasyonlar yaşamaya devam edeceğiz. Emperyalizmin aslında bu kadar pervasızca saldırmasının bir sebebi de şu: bu topraklarda bir direniş geleneği var. Anadolu halkları ne zaman zulümle karşı karşıya kalsalar direniş bayrağını çekmişlerdir.
Bu ülkenin bugün mücadele eden devrimcileri mayalarını Kızıldere'den alıyorlar. Biz buraya dönmeye değil ölmeye geldik diyen mahirlerin direnişinden alıyorlar. Bu bağ o kadar kuvvetli ki toprağından söküp alamazlar. Kızıldere'den bugüne devam eden direniş geleneğinin özü şudur: Bedel ödemeyi göze alan ve asla uzlaşmayan devrimci bir karakter. Bu karakteri kuşanan Anadolu çocuklarını teslim alamayacaklar. Gözaltına alınan insanları derhal serbest bırakın. Haklı ve meşru bu mücadele gözaltılarla, operasyonlarla yok edilemez.
Kuşandık genç öfkenin, taşların kucaklarımızda.